dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diklerinde açmış çiğnemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum, kaderleri bana benzeyen. Yalnızlık da açarlar, kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları, yurdumun sevgili ve atsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum, gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz, öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon havasında açan haşhaş çiçeklerini, bacımı suladığı feslehenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avluların pembe entarili hatmisini. Oban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Ama ısmarca güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım. Bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller kışkırı çiğlerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçekleri diyorum. Baharda Polat tıkırlarında atsan. Güz geldi mi, top dağına geçen. Yörükler yaylasında, toroslar değileşen. Muş ovasından, ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçeliğinden. Çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni, eğin türkülerin içine, gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum, en güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencileri istiyorum, yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan, gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek. Seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek. Yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Haruman olmasın istiyorum, perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Ne için yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçekler de açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz-kış bir şey söyleyen toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilirim bu bahçeler, kayalar, köyler bitti. Şimdi sustum, örtün beni. Yatırım buraya, dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.